Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Bugün 18 Nisan Perşembe. Bu geceki görevimizi de başarıyla tamamladık. Çok şükür kazasız belasız. Şimdi şöyle bir yeni makinemiz geldi. Parsan grubu hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız çalışmalar nasip etsin Rabbim. Ağırlığınca para kazandırsın inşallah. Tabi gönül isterdi ki bunlar Caterpillar olsun, Cat olsun ama olsun. Hyundai'de artık idare edeceğiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi açıklamada bulunalım. İşimiz burada biraz zor tabii. Kaya çıktı her tarafta. Kılıcı da kırıyoruz ama artık 5 makine olduk. Allah'ın izniyle yani Lazca deyimle apişora apşoraten, tivusenatena Allah'ın izniyle inşallah. Erkenden bitireceğiz yani. Makinamız gayet güzel. Konforlu bir makine. Sadece biraz gücü eksik yani, böyle iyi sökü yapamıyor. Gerisi güzel yani. Evet arkadaşlar, ben Parsan Grup bir aile şirketi bildiğiniz gibi. 2004'te ben başladığım zaman Karadeniz sahil yolunu yaparken Parsan İnşaat Limited şirketiydi. Daha sonra anonim şirketi oldu. Şu anda da Parsan Grup olarak geçiyor. 2014'te de emekli oldum. İnşallah bir de Parsan Holding olarak görürüz. Temennimiz, dileğimiz o. O da nasip olur inşallah. Emekli oldum fakat yine arada bir sağ olsunlar eleman lazım olunca çağırıyorlar. Şafak Bey olsun, yine Ali Bey olsun, devamlı görüşüyoruz. Yani irtibatı koparmadık. Kapımızı açık bıraktık yani. Açıkçası biz de onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz tabii. Böyle bir kendi memleketimizin şirketi olduğundan. İnşallah daha güzel işler yaparız. Evet. Böyle. Durum böyle işte. Devam ediyor çalışmamız. Hayırlısıyla bu işi de başaracağız inşallah. Bendeniz namı değer Allahu Ekber Adem. Hepinize selamlar, sevgiler. Allahu Ekber!